Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber Valorant oynamaya kaldığımız yerden son hızıyla devam ediyoruz. Kanalıma abone olup videoma like atıp yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Aynı zamanda bildirimleri de açmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Bugün görmüş olduğunuz gibi plat oldum ve de Raze oynuyorum. Şunu sesleri açmam lazım. İyi seyirler derim arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi elimde Fatih Ghost var abi. Mid var.
Mid kalabalık.
Aynen bayağı var. Beni drone'ladı, beni görüyor şu an. Girdi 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 girdi. Ben geri kaçıyorum.
otuz, on beş, yirmi dört, yirmi iki.
Aldım birini.
Helal.
Helal. Arka var. Hepsi side içi.
C'ye girdiler.
Vurmasın. Bravo.
Helal.
Şuradan hemen gönderelim arkadaşlar. A koşuyorlar, geldik yardıma. Ekoları vuruyor bu da. Bu da ekoları vursun anca. Anca ekoları vur. Püh.
Kanka kör atıyorum oraya.
Püh.
Attım.
At benim canlı ol ya.
Kör attım ya.
Yazık kafana. <laughs> Ya kız buraya. Nereye kaçıyorsun?
Bir düşman.
Nereye kaçıyorsun kız? Gel buraya.
Girelim üstüne, rushlayın.
Yürü yürü yürü.
Let's go ya. Let's go. Anca ekoları vursan da püh be sana.
Vur oğlum ekoları.
Vur oğlum ekoları. Tam kalkan aldık abi. Tam kalkan bence şu an daha mantıklı benim için. Şimdi bombayı neden en başta attım peki?
Ben de çok isteme kanka.
Oğlum C'de var bırak.
Çöp pikledi abi ve G G oldu. Yalandan vurabilir miyim diye düşünüyorum ama vuramadım. Double door da olabilir.
Ayrılmayın.
Double door giriyor. Double door spike düştü galiba. Aynen. Raze yakın.
Orada.
Helal be. Azıcık az çok tanıyorsunuzdur.
Kanka çeker misiniz bana please hold the line, thank you.
<laughs> Arkadaşlar mükemmel bir takım değil mi ya gerçekten? Bak Omen oradan ışınlanıyor falan, ne oluyor oğlum bizim takıma? Coştu bizim takım. Bu arada plat oldum arkadaşlar, haberiniz var mı?
Çekilin yolumdan.
Mid var.
Aynen burada hepsi.
Son otuz saniye. Orada.
Şurada.
Düşman görüldü.
Solda var. Helal.
Bir düşman
Aldım.
Spike yerleştirildi.
Hadi lan oradan.
Koşun.
Nerede kanka bu? C'de mi?
Birlikte oynayacağız, dur.
C'de.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yapma ya.
Aldım kanka onu, izle.
Aldı, aldı, aldı.
Neredeydi?
E, tam bizim site şey base tarafından.
Double door gelir.
Sol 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 sol.
Gördün sol gördün.
Çık vur. Helal helal.
Let's go.
Helal be.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Lan! Lan ya öldüremedim. O hücrede. Olabilir.
Kaçış yok.
Ha öldüm ama.
Bir düşman kaldı.
Helal be.
Helal.
Kendini mi vurdu? <laughs> Şaka mısın lan?
Adam kendini öldürdü.
Peki Omen sana bir şey söyleyeceğim kanka. Şimdi şunu izler misin?
İzliyorum.
İzle kanka. Just watch. Gel oğlum buraya. Gel kanka buraya. A W P'nin tadına baksana. Gel abi, gel abi. İzleme devam et. Gördün mü? Ay neler diyorsun ya. Kaç oradan. Bize de attı. Kaldırıyor kanka. Mid'de. Bir de double door'a bak.
Bir düşman kaldı.
Helal. Bravo be.
Helal.
Ya long'da ne işin var be? <laughs> Çözmemiz lazım birimizin. Nasıl yapacağız?
Sen çöz. Gel.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Let's go ya.
Yok.
Ah be oğlum be. Ama güzel oynadık bu arada.
Görüş sağlıyorum.
Evet kanka Raze double door. Koş abi aya koş.
Koş koş.
Görüldüler.
Oradan.
O sova koruyor abi orayı. Şaka mı bu?
Dolduruyorum.
Solda burada.
Çok
Helal.
Çok oku.
Kur abi.
Spike yerinde.
Bu arada Fatih Ghost'umuzu aldık aga. <laughs> Oğlum şaka mısınız lan? Ona da düşmezsin bu arada.
Baba beni bilmiyorlar.
Bir tur attık sana, ne yapıyorsun?
Harbiden oğlum ölmüşsün.
Bir düşman kaldı.
Oo. Ya gel kanka ya abi Yağız var ya Eco Hunter ya.
<laughs> Ne ekosu lan ben de.
Aldım onu. Adam çekmişler lan. üçe üç yüz abi, bu turu vermeyelim. Helal.
Spike yerinde.
Bom, gel geri gel geri gel geri. Double door var.
Double door.
üçe iki abi, Helal.
Bir düşman kaldı.
Tamam.
Uy neler diyorsun ya.
Öldüm.
Ya Hunter'sın ya. Ulti aç ulti. Yine Eco Hunter'larla gittik. dokuz vurduk arkadaşlar. Yine Yağız tüm killleri çaldı topladı ya. Allah'ım çıldıracağım ya. Bu arada pilot oldum. Elinize sağlık G G. Hadi bakalım.
Duman indi. Görüş sağlıyorum.
Düşman görüldü.
Aldım onu.
Temizlendi.
<laughs>
Şeye girdim.
B'ye gidelim bence de.
Aldım birini.
Abi nasıl girebiliyor ya?
Tamam, dörde ikiz kanka. Side içinde mi?
Bir düşman kaldı.
Helal.
Short'a yakın.
Şeyde e...
Aldım.
Helal be.
Kanka şunu yedi beş yaptık ya biz bence. yedi beş yaptık, saldıranlarda da aldık hadi. Let's go.
Görüş sağlıyorum.
Bir görüş attık arkadaşlar. Bravo, girelim abi.
Helal be oğlum.
Aldın görüşü.
Drone gönderiliyor. Dolduruyorum.
Side içi var.
Lurk diyeceğim ben.
Şeyi gördünüz. Aldınız abi. Heaven var. Köşe, Heaven köşe. Heaven köşe.
Bir düşman.
Öldün artık.
Öldü.
Bravo. Ben yedi canım kanka.
Tertemiz.
Bravo be.
Helal be.
Sessiz oğlum, sessiz sessiz.
Koş.
Çok oku.
Abi bomba çok geride kaldı. Biraz yavaş oynayalım.
Pompa yemeyin.
Mid geliyor, mid geliyor.
Side dışı olabilir. Side dışı.
Bekle, smoke patlasın, bekle.
B bir site var, site var.
Duman indi.
Gel Jet beraber oynayalım.
Çok oku.
Böyle bir şok oku.
Dibine. Şok oku.
Böyle bir tane şok oku daha.
Site vardı, var mı hala? Yok. Dolduruyorum. Dönmüş, D C'den dönmüş.
Spike yerinde. Duman indi. Yük kalmadı. Görüş sağlıyorum.
Helal. Burası boş gibi.
Biraz hareket.
Yok burada. Aa, şurada Odin var.
Short.
Aa, short'ta Odin var.
Yavaş oynayın, yavaş.
Side içi var, side içi.
Odin short.
Şok oku.
Side içi var.
Buldum. Şok oku.
Helal.
Dolduruyorum.
Bekle bekle. Killjoy'u bekle.
Aldım onu. Kaçmamız lazım. Kutu kanka.
Son otuz saniye.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Aldım onu. Bekle bekle, iki, iki saniye.
Yük kalmadı. Görüş sağlıyorum.
Gir gir.
Girdim.
Yanıcı keşke short'a atsaydım.
Canım çok azdı ya.
Heaven geldi.
Bak bak herkes bak, herkes bak.
Abi gelmiş ya. Atladığında sen bak Phoenix at, atladı.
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 Helal.
Ne görecekler ki?
İçeride Odin var solda, A short'un orada.
Duman indi. Hop yukarı.
Tarayacak o adam. Helal.
Helal.
Bir tane daha var.
Ben ultiyi bekleteceğim, girin.
Ben girdim.
Short'a dikkat, short'a dikkat.
Short'a bakın abi yalnız.
Biri gelsin buraya.
Son otuz saniye.
Biri bu tarafa gelsin, biri hemen direkt bu tarafa gelebilirse gelsin.
Yük kalmadı.
Kör attı.
Ben gelemedim ya.
Nere, nere ulti atayım?
Görüş sağlıyorum.
Nere ulti atayım?
Short atabilirsin. Short'ta adamlar.
Hayır, şu an atma bir yere.
At deyince atacağım.
Heaven geldi.
Bizim adamlar da ölür.
At at önümüze
Atıyorum Heaven'a.
Aldım birini.
Adamlar
Hadi let's go ya.
Let's go.
Bu kadar abi, işte bu var.
Helal helal.
A'ya fake vereceğim, bekleyin. Buradan bir A fake'imizi atalım arkadaşlar.
Görüş sağlıyorum.
Evet.
Ben bir de smoke atıyorum.
O nereye gidecek lan, dur bakalım.
At.
Evet at.
Attığım görüşün güzelliğine bak.
At smoke'ları kıracağım.
Markete attım, C T attım. bir, iki, üç, oyna.
At duman.
Gözlerini kapatalım.
Kapatın hemen, kapatın.
Helal.
Kapıyı kapatın.
Dolduruyorum.
Bozdu. Kuruyorum.
Av başladı.
En erkenden kurmam lazım abi şunu. Tamam kanka, sadece çökün abi, ölmeyin.
Görüş sağlıyorum.
Bey geldi.
Vur onu vur.
Bravo. Let's go ya. Bence burada birisi açılacak ya. Burası smoke geldi A'ya. A short var. Helal. Midden oynayalım abi.
Oyna.
Gelin abi midden.
Kaçış yok.
Aman diyeyim lan.
Öldü.
Bravo.
A A.
Short.
A kur, A kur.
Duman indi.
Odin short gene şey e, on.
Haydi gel, haydi üç saat. üç
Bak mı? Şey var.
Haydi gel.
Solunda.
Aldım.
Helal sana.
Eyvallah.
C T.
Görüş sağlıyorum.
Kur kur boy.
Kuruyorum kanka.
Dur sessiz.
Aldık mı maçı beyler ya?
Pazar var.
Spike yerinde.
Canım bir.
Bekle kanka.
Drone gönderiliyor.
Bir düşman kaldı.
Pazar son.
Şok oku.
G G. Elinize sağlık. Bu nasıl videoydu arkadaşlar ya? <laughs> Buna ben ekstralar katarım bu arada. Çünkü çok hızlı bitti. Ekstraları koyarım büyük ihtimalle. Beni izlemiş olduğunuz için sizlere çok teşekkürler. Teşekkür ederim bu arada Rito. Beni plat yaptığın için. Hatta plat ikiye doğru yolumuz var. Kanalıma abone olup videoma like atıp yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Her gün saat altıda yeni video yayında. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.